Anayasa Mahkemesi HDP iddianamesini kabul etti. Yeniden hemen Serhat Dal'a dönelim, son bilgileri kendisinden alalım.
Biraz önce aktarmıştık, önümüzdeki dakikalar demiştik. Yayınımız esnasında hemen sonrasında geldi karar. HDP'nin kapatılması istemiyle hazırlanan iddianamenin ilk incelemesini tamamladı Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu ve iddianamenin kabulüne karar verdi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından aynı zamanda tedbir talepleri de vardı. Hem siyasi yasağa ilişkin hem de hazine yardımının bulunduğu banka hesabına bloke konulmasına ilişkin tedbir talepleriydi bunlar. Bu tedbir taleplerinin ise daha sonra karara bağlanmasına karar verdi Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu. Bir kez daha tekrarlayalım. Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatılması istemiyle hazırlanan iddianamenin ilk incelemesini tamamladı ve iddianamenin kabulüne karar verdi. Hatırlanacağı gibi ilk iddianame Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan bazı eksiklikler olduğu gerekçesiyle iade edilmişti. Ardından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ikinci kez iddianame hazırlanarak Anayasa Mahkemesi'ne sunulmuştu. Anayasa Mahkemesi raportörü de eksikliklerin giderildiği tespitini yaparak iddianamenin kabulü yönünde görüş bildirmişti ve Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu da o görüşe uydu ve HDP'nin kapatılması istemiyle hazırlanan iddianamenin ilk incelemesini yaparak iddianamenin kabulüne karar verdi. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Kapatma davalarında ceza davası prosedürü izleniyor. Tensip tutanağı hazırlanacak Anayasa Mahkemesi tarafından ve bu tensip tutanağında kapatma davası sürecinde izlenecek yöntem belirlenecek Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu tarafından ve sonrasında ise iddianame ön savunmasını yapması için Halkların Demokratik Partisi'ne gönderilecek ve HDP bu süreçte ön savunmasını yapmak için ek süre talep edebilir Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'ndan. Ek süre talep etmesi durumunda da bu ek süre talebini de yine Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu karara bağlayacak. HDP'nin ön savunmasını yapmasının ardından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin esas hakkındaki görüşünü sunacak ve yine Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin'in sunacağı bu esas hakkındaki görüş de yine savunmasını hazırlaması için HDP'ye gönderilecek. Daha sonra Anayasa Mahkemesi tarafından belirlenecek tarihlerde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin sözlü açıklamalarda bulunacak ve Başsavcı Bekir Şahin'in bu sözlü açıklamalarına karşılık olarak da HDP'li yetkililer de sözlü savunmalarını yapacaklar ve sonrasında bu süreçte ek bilgi ve belgeler de sunulabilecek hem Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin tarafından hem de HDP'li yetkililer tarafından da ek savunmalar Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'na sunulabilecek ve sonrasında raportör esas hakkındaki raporunu hazırlayacak HDP'nin kapatılması istemine ilişkin olarak ve bu raporda yine Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu üyelerine dağıtılacak ve sonrasında Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Aslan'ın belirleyeceği tarihte HDP'nin kapatılması istemiyle açılan dava esastan görüşülmeye başlanacak. Bilindiği gibi Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu 15 üyeden oluşuyor ve karar oy çokluğuyla 3'te 2 oy çokluğuyla alınabilecek. Yani 15 üyenin en az 10'unun oyuyla bir karar alınabilecek. HDP'nin kapatılmasına karar verilebileceği gibi hazine yardımından da kısmen veya tamamen yoksun bırakılmasına karar verilebilecek. Bir kez daha son dakika gelişmesini aktaralım. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu HDP'nin kapatılması istemiyle hazırlanan iddianamenin ilk incelemesini tamamladı ve iddianamenin kabulüne karar verdi ve böylece HDP'nin kapatılması istemiyle açılan davada da yargılama süreci başlamış oldu. Dediğimiz gibi ceza davası prosedürü izlenecek ve HDP'ye ön savunmasını yapmak üzere iddianamenin gönderilmesiyle de yargılama süreci başlayacak.